Tamam. Şöyle. Güzel bir sana şansım var. 300 epic. Ben de açmam ya, orası ezik. Ama bu için ezik değil. Start it. Start it. Ne be, sus sus oğlum. Uy, çok iyi ilerledim. Çok iyi ilerledim. Acaba bence bu 200K gideriz. Bakalım doğru mu? Gidemedik. Bence bunda gideriz ama. Git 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 hadi 200K olsun. Hadi çok az kaldı. Hadi. Hadi çok azıcık kaldı. Hadi. Ya of, çok az kalmıştı. 5 base 14 mi? Yani bas demek base diye biliyorum. Yanlış değil herhalde.
Şimdi artık şurada açabiliriz. 15 milyar birazcık fazla istiyorum ben. Benim otoclicker'ım mı vardı? Otoclicker. 2 dakika <laughs> otoclicker açayım. De mantıklı otoclicker açmak. Dur şurada gitsin. Niye ben daha çok ilerledim şimdi? Otoclicker hallettim. Bakalım oluyor mu? Şimdi deneme sırası. Başlattım. Başlat. Tamam, başlamış. Tam kendisi atıyor. Bir sıkıntı çıkmaz herhalde. Neyse ben birazdan geliyorum. Uzun sürer çünkü para. Dur. Dur dur. Şimdi paramızı topladık, açmaya başlıyoruz. Yani çok da toplamadım da. Yani idare eder gibi para. Hatta biraz şöyle yapayım. Tamam.
Karşıma çıkarsa sıkıntı, şuradan girmem lazım diğer tarafa. Bir saniye. Diğer tarafta değildir, değil mi? Tam diğer tarafta değil. Güzel. Bunu yapabilirim şimdi. Aa, bu biraz zor gibi. Evet, yaptım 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 yaptım. Çıkarttım. Hayır, hayır, çık çık çık, gelme gelme gelme.
Altı tane shark çıktı, köpek balığı çıksa çok iyi olur.
Evet, şu anda arkadaşlar sanıyorum şuradan
Yani roket shark çıksa.
Çıkartabilir miyim? Aynen, çıkartayım. Tamam, süper. İnanılmaz ama beni gördü. Burada bütün canı varlıklardan güvende olmalısın. Yani bir şey yapamazlar sana. Kötü varlıklardan Merak etme, endişelenme.
Şöyle hoppa. Şimdi.
Ve güç de kazandı. Bütün güvenlik düğümlerini çözmen lazım diyor. Sonra da arkadaşına ulaşabilirsin Rockstar Bey. Buradayken o maskenin içinde kalmam daha iyi olur diyor yanımızdaki de.
Tamam, o öyle olsun da. Ha, şurada bir şey var. Kapı mı bu? Bir dakika, şöyle bir şey var.
Patient 2 year anniversary, thanks for playing.
Yıldız.
4 dakika. Event'e 4 dakika kalmış. Tamam, güzel.
Bu var arkadaşlar.
Tüccar da var.
Var.
Tüccar ne satıyor?
Ve ben yanıldım. Oo, yalnız
Kötü de bu hangi yer? Hot dog.
Şu an karşımızda ve Zorundayım çünkü.
Hot dog.
Bir dakika, şurada bir şey
Yani event'te varsa alırım ama event'te yoksa ben ne arayayım?
Maskeyi de çıkaramıyoruz.
Bir de çok fazla elmas istiyor, almayayım bence.
Kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor arkadaşlar. Diğer
Şimdi bari şunları da Gordon yaparım. O kadar para harcadık yani.
Evet, şurada bir şey var. Yıldız. Yıldırım. Yıldız. Yıldırım. Gitar. Hadi. Yıldırım. Gitar. Hadi hadi. Gitar gitar gitar. Yakala. İşte bu.
88 şansı deniyorum. Orada. Şimdi event başladığında gelirim ben. Event çok garipti. Bence değmez beklemesine.
Kurtaramadık falan kümeden merdivenden ine ine ilerledik arkadaşlar. İndik ve evet. Ve cutscene. Bir dakika, ne o? Endoskeleton mu? Aa, Monty mi? Aa. Monty bayağı yok olmuş ya.
Bakalım artık elması artmış mı, ne kadar veriyor.
Harabe olduğu için hepsi kötü de. Aa, bu hala cutscene bu arada.
AFK chest'e gidelim.
Ne yapmam lazım benim?
Bakalım ne kadar veriyor. E, bunun canı azalmış. E, bu kolay kırılıyor ki. Bu nasıl bir AFK chest? Ama çok iyi elmas veriyor yani.
Tamam, arada zıplayamayabiliyoruz ama. Gelme.
Oyun kastı, dur dur.
Gelme gelme gelme. Arkadaşlar.
10 dakika bekleyip ben 10 milyon elmas mı alacağım yani?
Yani şey, kasket
Çok da değmez gibi geldi.
Buralarda mutlaka kasket takalım.
Oyun ilk başladığında çok işe yarar.
Abi şey, güvenlik robotları var ya, onlar tam göremedim ama kafasında bandanaya benzer bir şey var sanki, değişik, neyse. Tamam, hadi merdivenden
Neyse, bu videomuz bu kadar olsun.